Yüzlerce gemi yaptık. Ve hala devam ediyoruz. Şimdi şu anda deryada 6-7 tane tekne var. Ve bakım onarımları her sene bu Mayıs ayının 15'inde yasak olur. Yasak olur ve Ağustos'un sonuna kadar yasaklar devam eder. Ve bu arada bakım onarımlar yapılır. Boya, makine değişimi vesaire, tadilat, madilat işleri devam eder ve devam ediyor. Aşağı yukarı bir hafta sonra, 10 gün sonra bu işler, tamirat işleri bitecek ve sezon başlayacak. En az 15 tane gemiyi elden geçirdik. Hala da deryada var. Çektik, attık, çektik, attık tabii. Ya burası zaten bize ekmek kapısı oldu. Geçimimiz bundan. Ve memnunuz. Adam çalıştırıyoruz. Şu anda kadro biraz az. 150 kişi civarındayız. Çok zor zamanlarımız ya. Şu güneşin altında çalışıyoruz yani. Şey yok. Durmak yok. Devam.
2023-2024 balık av sezonumuz kısmet olursa birkaç gün sonra başlayacak, yani sayılı günler kaldı. Şu anda işte büyük küçük teknelerimiz bakımlarını tamamlayarak büyük bir çoğunluğu denize indirildi. Av ekipmanları, diğer ekipmanlarını da tamamlanarak artık Eylül 1'i bekleyeceğiz. Daha önceki yıllar özellikle Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını biz küçük balıkçılar, yani geleneksel kıyı balıkçıları çaparacılık yapıyoruz. Ve Mayıs ayında istavritle başlıyoruz. Genelde Haziran, Temmuz aylarında palamut, vonoz çıkıyordu. Bu şekil bu 4 ayda kıyı balıkçısı olarak çaparayla avcılık yapıyorduk. Ancak bu sezona gelince şu anda istavrit balığı da yok. Palamut şu ana kadar sezonun başlamasına günler kalmasına rağmen hala kendini tam net olarak göstermedi. Bu da bizi ilerisi için umutsuzluğa sürüklüyor. Çünkü deniz suyu sıcaklığı aşırı sıcak. Şimdi balık tabii ki yumurta bıraktığı dönemlerde suyla uyum sağlaması gerekiyor. Yani söyleyebileceğimiz en büyük etken bu. Hamsinin erken avcılığına karşıyım. Bunu yıllar öncesinden de söyledim, yine söylüyorum. Eğer ki hamsi avcılığı erken başlarsa erken biter. Şimdi başka da bir avlayacağımız balık olmayınca sezon bu sene çok erken bitebilir.
Hamsi ağımızı, palamut ağımızı, bunların tadilatları yapıldı. Ağlara ağ koyuldu, güçlendirildi. Bu aşamalardan geçtik. Son aşama olarak teknemizi çektik Fatsa'ya. İşte yeni bir cihaz taktık. Onlardan sonra tekrar limana geldik. Makinaların bakımını yaptık. Bu aşamalar tabii rutin bakımlar. Mayıs-Haziran aylarında palamutun yavru dönemlerinde havaların çok soğuk gitmesi zannediyorum. Yani tecrübelerimize göre, büyüklerimizden duyduklarımıza göre bunlar havaların soğuk gitmesi, deniz suyunun çok soğuk olması sebebiyle palamut balığı tahmin ediyorum yavru tutmadı. Hiç yok ama istavrit balığı tabii göç balığı. Hiç yok dediğimiz anda bir anda her taraf balık olabilir. Durum böyle inşallah zannediyorum. Şimdi tabii halkımız da bunu ezberledi. Palamut balığı olmadığında genelde hamsi oluyor. İnşallah hamsi sezonu erken başlayacak ve iyi olacak diye düşünüyoruz çocuklar. Tabii biz gene rızkımızın peşine düşeceğiz. Vira bismillah diyeceğiz. 1 Eylül itibariyle aynı zamanda burada sezon açılışımız var. Zannediyorum yeni valimiz de bizi şereflendirecek. İnşallah bakalım hayırlısı, vira bismillah diyeceğiz. Balık hallerinde, balıkhanelerde, balık satış yerlerinde balıklar biraz pahalı gibi görünüyor. Fakat biz denize çıktığımızda inşallah bu fiyatlar, abartısız konuşuyorum, yarı yarıya düşecek kadar kesin konuşuyorum.
Sezona bir haftamız kaldı. Şu an balık ağlarını hazırlıyoruz sezon için. İşte bir hafta sonra nasip olsa denize çıkacağız. Ağlar hazırlandı şimdiden. Az bir zaman kaldı. Bu sene de palamut zayıf gözüküyor. İnşallah Allah hayırlısını verir bakalım.
Bakım yapıyorsunuz. Başka
Biz şu an ağ bakımı yapıyoruz. Palamut için hazırlık yapıyoruz. Bir de 2 ay sonra da işte 1,5-2 ay sonra da sezona hamsi için hazırlık yapılacak.
Balık ağlarını tamir yapıyoruz. İşte sezon hazırlık. Şimdi bir hafta bir mesafe kaldı işte. Burada biz de ağların işlerini bitirdik. Son rötuşları yapıyoruz.
Şimdi 1 Eylül'e hazırlıklarımız son hızıyla tamamlamak için çalışıyoruz. Ama normalde Ağustos'un 15'inden Eylül 1'e kadar çaparıyla palamut avcılığı yasal avlanma olduğundan kaynaklı şu anda palamut Karadeniz'de yok. Yani İğneada'dan Trabzon'a kadar bir sürü yerde balıkçı arkadaşlarımız var. Hepsinden aldığımız bilgilere göre bölgesel olarak hiçbir yerde palamut bol olarak görünmüyor. Bu da küçük balıkçı ve büyük balıkçının palamut tutamayacağı anlamına geliyor. Düşünün, halkımızda bu sebeple palamut yiyemeyecek gibi bir görüntü var. Ama lüfer çinekop olacak düşünüyoruz. Fakat yani denize çıkmadan, ağımızı atmadan sonucun evvelden konuşulması biraz da güç ama ağ atmadan bir şey belli olmaz.
Kaç aydır Yunus tamiri yapıyoruz? Kaç ay?
Bu sene beklentimiz balık yönünden şu ana kadar palamut Karadeniz bölgesinde hiçbir yerde çıkmadı. Şu zamana kadar tüm görüştüğümüz bölgelerdeki arkadaşlardan da hiç olumlu bir sinyal gelmedi palamut hakkında. Zaten hava koşulları da şu an için çinekop ve diğer balık türlerini tutmaya çok elverişli değil. Karadeniz bir haftadır bozuk durumda. Yani balık ne balığı var şu an için bilemiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla Doğu Karadeniz bölgesinde çinekop bir hayli var. İnşallah palamuttan yüzümüz gülmezse bile dediğim gibi diğer balık türlerinden inşallah balıkçının yüzü güler.
Şimdi şu anda bu yedek motorları, bunun makine kaportasını tamirini yapıyoruz. Balık sezonu için işte ağlar tamir olur. Motorlar bakıma geçiyor, şey yapar. 1 Eylül'e kadar hazırlanır. 1 Eylül'de nasip olursa çıkılır.
Elimizden geldiği kadar. Şimdi sezon başlayacak inşallah, ona hazırlık yapıyoruz. Ustam da sağ olsun, Cavit Ustam ağaç işlerini falan yapıyor. Biz de macun meges, işte ispiral kazıma işlerini yapıyoruz. Nasip olursa sezona yetişeceğiz inşallah.
Başka ne türlü hazırlıklarınız oluyor tekne dışında?
Tekne dışında ağ hazırlığımız oluyor. Ağ örmesi olsun ya da yırtıkların dikilmesi olsun, o tarz hazırlıklar oluyor.
Ne zamandır sürdürüyorsunuz? Ne zaman başladınız çalışmalara bu sene?
Yani biz bir ay falan oldu. Biraz eskiydi tekne. Onun için biraz uzun sürecek şeyi, tadilatı. İnşallah 2-3 hafta sonra biter gibi.
Yetişir yani, sezona yetişir.
İnşallah, inşallah.
Peki sezondan beklentiniz?
Valla bu sene bereketli değil gibime geliyor ama hayırlısı. Palamut açısından hayırlısı usta.
Şimdi en baş biz yapı sezon gelmeden teknelerimizin malum hazırlıklarını yapıyoruz. Bir tane teknemiz denizde hazır, diğeri de bakımı yapılıyor. O da kısa sürede denize atacağız. Gerekli ufak tefek eksiklerimiz var, onları tamamlıyoruz. Ağlarımızın bakımını yaptık. İşte 1 Eylül'de Bismillah diyeceğiz Allah izin verirse. Biz daha çok palamut, çinekop ve lüfer balığı avlıyoruz ama bu sene biraz palamut zayıf görünüyor. Muhtemelen yoğunluk çinekop ve lüfere dönecektir. Onun biraz daha işaretleri fazla. İnşallah hayırlısı olur bakalım.
Teknenin bakımlarını yapıyoruz öncelikle. Kışın ağlarımızın bakımlarını yaptık. Devamlı bu işlerin içindeyiz yani. Hiç boş zamanımız yok bizim. Yani bunun bir süreç var. O süreci tamamlamak zorundasın. Yani ne bileyim, karada işte fındığın dibini temizlemeden, gübresini vermeden, bakımı yapılmadan nasıl mahsul alamıyorsan biz de denizde aynı şekilde. Bakımlarımızı yapamazsak, ağlarımızı düzgün düzeltemezsek balık başarılı.